Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarda nasıl ekran kaydedilir bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ekran kaydetmek için ilk önce yapmanız gereken tek bir şey daha var. Bu ise geliyorsunuz şimdi Google'dan veya Google Chrome olmasa da olabilir. Bilgisayarınızda Google'a giriyorsunuz ve buraya böyle bir şey yazmalısınız. Panopto. Evet arkadaşlar, Panopto yaptıktan sonra gelen sekmeyi e, yeni sekme açarak buradan e, buna basıyorsunuz. Evet, kısaca böyle bir şey önünüze gelecek. Eğer bilgisayarınız ayrı olabilirse de o zaman başka değişir. Buradan record yazısına basacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfadan benim yaptığım gibi aynı şuradaki gibi yapabileceksiniz. İstediğiniz zaman e, şimdi size göstereceğim.
Bir de kompüterin şeyi Windows
Bunu kapatayım. Evet. Buradan geliyorsunuz e, ve bu bütün Windows'larda da olabiliyor. Windows yedi, Windows sekiz, Windows dokuz falan filan. Bende Windows yedi olduğu için ben buradan yapıyorum. Ama eğer bilgisayarınız e, laptop yerine başka bir bilgisayarsa bu zaman Windows işaretini, yani bilgisayarınızda Windows düğmesi olacak. Windows'a basıyorsunuz, o düğmeye şu yer var ya, buna basmak için, anladınız mı? Oraya basılı tutup G'ye basıyorsunuz ve bundan sonra ise kendi bilgisayarınızda istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ve videonu bitirdikten sonra e, istediğiniz zaman bunu da YouTube'dan atabiliyorsunuz. Şimdi benim YouTube'umda kendime ait bir kanal olmadığı için e, YouTube'dan aynı şeyi yapmayacağım. Çünkü YouTube'da kendim oturum açmadım. Bunu ben kaydettikten sonra kendi video kanalıma, yani telefonuma WhatsApp Web sayesinde atabileceğim. Eğer WhatsApp Web'in de ne olduğunu bilmiyorsanız bu zaman böyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, kendi tarayıcınızı açıyorsunuz. Yani kısaca Opera. Ee, Opera'dan kendi tarayıcınızdan, yani buradan bende WhatsApp Web var. Buraya gelip de WhatsApp Web basıyorsunuz. Şuraya basacaksınız. Birazcık bekledikten sonra böyle bir ana ekran gibi bir şey gelecek. Ee, ve bunu size WhatsApp'ın kendisi olarak ayarlamayacak. Yeni e, pin code gibi bir şey gelecek. Şimdi biraz bekleyelim.
Kim?
Tabii ki de bende hesabım olduğu için böyle geliyor. Şuradan çıkışa basıyorum ben. Evet.
Burada böyle bir şey gelecek. Öyle bir şey gelirse eğer telefonunuzdaki WhatsApp'a giriyoruz ve bu e, bunu yapmak için size Android telefon lazım. Çünkü bildiğime göre Apple'larda böyle bir şey olmuyor. Evet, Android telefona geldik de arkadaşlar. Şöyle bakın. E, burada üç nokta olacak. Şurada. Yok, bu tarafta bir yerde. Evet, üç noktaya basıyorsunuz. üç noktaya bastıktan sonra e, WhatsApp Web çıkacak. WhatsApp Web'e basıyorsunuz ve e, önünüze tarayıcı ekranı çıkacak. Bu ekranın tarayıcı yerini ise size gösterdiği yere tuttuktan sonra, evet, şimdi ben tarayıcını kendi okuttu. Bunun için de açtı bilgisayarımda. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma like atmayı da unutmayın. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.